Yavrum da sıkma başına. Arpalar kavradı aman arpalar kavradı. Yavrum eğer gönlün var ise, bir komşu yola çek, aman bir komşu yola çek. Bir ayda da atlarım bir ayda, 500 altın veririm bir ayda. Gitti de gelmedi fayda, başından yesin anam sevda. Bir ayda da çakırım bir ayda, 500 altın veririm bir ayda. Gitti de gelmedi fayda, başından yesin anam sevda. Nar tanesi tanesi de seviyorum nar tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum nar tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Sevda olmasaydı da gönüller olmasaydı, sevda olmasaydı da gönüller olmasaydı, dünya neye yarardı da çamur olmasaydı, dünya neye yarardı da yayla kent olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum nar tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum nar tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Oynamak serbest.
Bizim ekip. Koçlar. O yar zülfünü tarar da gönül sevdiğin arar. O yar zülfünü tarar da gönül sevdiğin arar. Bu dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Bu dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Kar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde sevdiğim bir tanesi. Kar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Alkışlar onlara ve size. Böyle ara ara hareketleneceğiz. Daha hareketli bir sahne yapacağız. Önce bu değerli ekibi bir alkışlayalım. Bütün Anadolu'da koşturuyoruz. Cemal dansta. Cemal'i bir alkışlıyoruz. Cemal. Kadircan. Levent. Levent bu çok geliyor o yüzden yani başka şey. <laughs> Ve değerli Üstad Ferhan. Ritimde bir alkış. Doğru. Bir dakika. Nerede kaldı? Ulan Ahmet nereden buldun bu kadar çok havai fişeği ya? Alkışlıyoruz. Bravo. Teşekkür ederim. Evet, biraz burayı açmamız gerekiyormuş. Arka tarafta oturan değerli misafirlerimiz ve başkanımız, ağalarımız görmüyor. Hareketli türkülerde gelmeleri serbest değil mi başkanım? Tamam. Ağamızdan da izin aldık. Tamam. Hareketli türkülerde dolabilir. Yavaş türkülerde açıyoruz. Allah! Yaylakent yanıyor. Kadir Efendi seni de atarım ha oradan. Füzelere takarım. Havai fişek dur. Durmaz. Adam biliyorsun bol kepçe. Evet. Nasıl gidiyor? İyi başladık, böyle gider artık. Çiçekler de geliyor, istekler de geliyor. Herkes bana bir şey söylüyor bak. Ya bir şey söyleyeceğim. Biz İstanbul'da alıştık ya kirli su içmeye. Buraya geldim bir su içtim, sesim kısıldı. Temiz su iyi gelmiyor. Yahya dede seninle buna. Senin de ses gitti, benim de. Ya içmemek, kirli su var mı? Kirli burada da. <laughs> Ezan okunuyormuş. Bir dakika. Tam zamanda durdu. Sahneyi yine açalım o zaman bu arada.
Ben okuyorum, siz tekrarlıyorsunuz. Tamam mı? Beyler, anlaştık mı? Hemşerilerim. Gözüm yolda, gönlüm darda. Ya kendin gel ya da haber yolla. Duvarım yazmışsın iki satır mektup. Neredesin trene halimi unutup. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savrulur halimi görmez. Gam dolu yüreğim gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Maşallah. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolu yüreğim gözyaşım dinmez. Yara bende, derman sende. Ya kendin gel ya da Bana gelme. Yahu erkeklerin sesi çıkmıyor. Ha. Duyarım yazmışsın iki satır mektup. Vermişsin trene halimi anlatıp. Halimi anlatıp. Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır.